Kemikçi Köyü, Türkiye'nin kuzeyinde, ormanların derinliklerinde unutulmuş bir köy vardı. Kemikçi Köyü. Adı halk arasında lanetli olarak bilinirdi ama köyün gerçek hikayesini bilen pek kimse kalmamıştı. Söylentilere göre bir zamanlar burada yaşayan köylüler gece yarısı insan kemikleriyle gizemli bir ritüel gerçekleştirirlerdi. O günden sonra köy halkının birer birer ortadan kaybolduğuna inanılırdı. Kimse bu kayıpların nedenini öğrenememiş, köy yıllar içinde tamamen terk edilmişti. Yıllar sonra bu söylentilere kulak asmayan iki genç araştırmacı Arda ve Canan bu köyü bulmak için yola çıktı. Amatör bir paranormal belgesel serisi yapıyorlardı ve bu köy onlar için mükemmel bir fırsattı. Köyün varlığına dair çok az kaynak olmasına rağmen eski bir haritadan köyün yerini bulmayı başarmışlardı. Ormanın derinliklerine girdiklerinde hava kararmaya başladı. Sessizlik ormanda rahatsız edici bir atmosfer yaratıyordu. Ağaçlar o kadar sık ve karanlıktı ki aralarından gelen en ufak bir hışırtı bile bir tehdit gibi hissediliyordu. Arda'nın elindeki pusula bir anda saçmalamaya başladı. İbre sürekli dönüyordu. Canan bunun bozuk bir cihazdan kaynaklandığını düşündü. Ama Arda içten içe bir şeylerin ters gittiğini anlamıştı. Sonunda köyün kalıntılarına ulaştılar. Eski taş evler çürümüş, yıkılmıştı. Ancak köyün merkezi korkunç derecede düzenli görünüyordu. Ortada devasa bir kemik yığını vardı. İnsan kemiklerinden oluşan bu yığın sanki özenle dizilmiş gibiydi. Canan ürpermesine rağmen fotoğraf çekmeye başladı. Arda bu yığının yanındaki eski bir tapınağa benzeyen yapıya yöneldi. Yapı, köyün Kemikçi adını nereden aldığını anlamak için yapılmış bir simge gibiydi. İçeri girdiğinde taş duvarlara oyulmuş garip semboller fark etti. Semboller, insanların birbirlerine zincirlenmiş gibi gösterildiği kaotik ve karanlık figürlerden oluşuyordu. En garip olanı ise duvarda kazınmış bir yazıydı. Gece olur, hepsi gelir. Hiçbirimiz kaçamaz. Tam o sırada dışarıdan Canan'ın çığlığı duyuldu. Arda hızla tapınaktan dışarı fırladı ve Canan'ı yerde baygın halde buldu. Onu uyandırmaya çalışırken gözleri sisin içindeki bir figüre takıldı. Figür uzun, ince ve neredeyse insan dışıydı. Gözleri çukurlu, bedeni sanki yerden yükseliyormuş gibi hareketsiz duruyordu. Figür başını yana eğip garip bir şekilde sırıttı. O sırıtış insan dudaklarıyla mümkün olmayacak kadar genişti. Arda Canan'ı uyandırmaya çalışırken figür birden yok oldu. Canan gözlerini açtığında fısıldadı. Onlar geliyor. Ses tonu kendi sesi gibi değildi. Sanki içindeki bir şey konuşuyordu.
Arda onu yerden kaldırıp köyden çıkmak için aceleyle yola koyuldu. Ancak o an fark ettiler ki etraflarındaki orman değişmişti. Ağaçlar birbirine daha yakın duruyordu. Köyün dışına çıkış neredeyse imkansız hale gelmişti. Bir anda kemiklerin olduğu yerden sesler yükselmeye başladı. İlk başta hafif bir fısıltı gibiydi ama sonra gittikçe arttı. Fısıltılar birbirine karışan ve anlaşılmayan bir dildeydi. Arda seslerin kemiklerden geldiğini fark etti. Sanki her bir kemik orada yaşamış ve kaybolmuş insanların ruhlarını taşıyordu. Canan bir kez daha yere yığıldı. Bu kez vücudu istemsizce titremeye başladı. Arda ne yapacağını bilemez halde etrafına bakarken sisin içinden onlarca figür ortaya çıktı. Bunlar köyün kaybolan halkıydı. Ancak yüzleri tanınmaz haldeydi. Göz çukurları boş, ağızları kulaklarına kadar yırtık, bedenleri kemiklerinden sıyrılmış et parçalarıyla kaplıydı. Figürler sessizce ilerliyor, Arda'ya doğru yaklaşırken ağızlarından tek bir kelime dökülüyordu. Gel, gel. Arda ne yapacağını bilmeden Canan'ı kaldırmaya çalıştı. Ama etraflarındaki figürler çember oluşturmuştu. Bir adım bile atamadan dondular. O an başlarının üzerinde bir hışırtı duyuldu. Arda yukarı baktığında ormanın en yüksek dallarına kadar uzanan devasa bir varlığın ağaçlardan aşağıya sarktığını gördü. Bedeninde insan kemikleriyle örülmüş devasa bir iskelet vardı. Ama bu iskelet doğal değildi. Üzerinde birer zincir gibi bağlı yüzlerce ruh vardı. Yaratık sessizce yere indi ve çürük dişleriyle sırıtarak fısıldadı. Sen de geldin. Arda'nın zihninde bir çığlık yankılandı ama kendi sesini duyamıyordu. O an her şey karardı. Ertesi sabah köye hiçbir araştırmacı ulaşamadı. Arda ve Canan bir daha hiç görülmedi. Ancak o ormana yaklaşanlar gece çığlıklar ve kemiklerin birbirine sürtünme seslerini duyduklarını söylüyordu. Kemikçi köyü ziyaret eden herkesin ruhunu hapseden bir lanet haline gelmişti. Ve o köye girenler kemik yığının bir parçası olmaktan asla kaçamaz.